Deep Fresh antiviral mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Bugünkü konumuz bebek ıslak mendilleri. Bebekler doğduğu günden itibaren ciltlerine yabancı birçok ürün temas etmeye başlar. Bu yüzden anneler bebeklerinin giydiklerini, biberonunu, bezini ve temizlik ürünlerini mümkün olduğunca doğala yakın seçmeye çalışır. Her gün sıklıkla yaptığımız alt temizliğinde en çok tüketilen ürün de ıslak mendillerdir. Peki ıslak mendilin temel bileşenleri nelerdir? Non-woven adını verdiğimiz ıslak mendil kumaşı, kalıntı bırakmayan, cildi yormadan temizleyebileceğiniz kadar pürüzsüz bir yapıdadır. Kullanımı cildi tahriş etmez, aynı zamanda kiri ciltten uzaklaştırma özelliği de oldukça yüksektir. Seçimimizi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, ıslak mendilin solüsyonunu meydana getiren bileşenlerdir. Bebeklerin cildini su bazlı ürünle temizleyip kimyasal sert temizleyicilerden uzak tutmak gerekir. Bu nedenle yüksek oranda su içeren ve doğal kökenli koruyuculardan üretilmiş ıslak mendiller tercih edilmelidir. Peki hiç koruyucu kullanmadan sadece suyla ıslak mendil yapılamaz mı? Tamamen koruyucusuz %100 su ile ıslak mendil üretmek neredeyse imkansızdır açıkçası. Paketlense de, hijyenik koşullarda üretilse de su bulunan ortam mikroorganizmaların en hızlı çoğaldığı ortamdır. Ürün zamanla bozulur, yani bakteri ve benzeri üremeler gözlemlenir. Bu nedenle su bazlı bu ürün içerisinde mutlaka bir koruyucu kullanılmalı. Bu koruyucu da bebek cildiyle dost, aynı zamanda mümkünse doğal kökenli olmalıdır. Günümüz teknolojisinde faydalı bakterilerin yani probiyotiklerin koruyucu etkileri kanıtlanmış ve bu tip ürünlerde kullanılmaya başlanmıştır. Aynı zamanda probiyotiklerin cilt bariyerini güçlendirici ve nemlendirici etkileri de faydaları arasındadır. Islak mendil kullanım oranı dünya genelinde çok yüksektir. Bu nedenle son olarak kullanılan ıslak mendil kumaşının geri dönüştürülebilir malzemelerden, örneğin bambu veya benzeri doğal liflerden üretilmiş olması, bebeğimizin cildini korurken ona daha yeşil, daha temiz bir dünya bırakmak için ufak da olsa bir adımdır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Deep Fresh antiviral mendil İşin Uzmanı programını sundu.